Bırak, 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 bırak. Aa! Aa! Düştüm, bacağım acıyor. İmdat, imdat. Aa, zıplayamıyorum da. Kalkamıyorum yerimden. Biri bana yardım etsin lütfen. Ne olur.
Of, canım da çok sıkılıyor ya. Bir şeyler yapsam. Neler yapsam acaba? Ne kurnazlıklar yapsam. Aa, bugün hava da pek güzel sanki. Kuşlar, güneş, bulut. En sevdiğim hava.
İmdat, imdat. Kimse yok mu? Yardım edin. Çok canım yanıyor. İmdat.
Aa, olamaz. Biri yardım istiyor gene. Üf, hep bana mı denk geliyor böyle şeyler ya? İyice sıkılmaya başladım artık. Neyse, yardıma ihtiyacı var sanırsam. Gidip bir bakayım.
Yok mu sesimi duyan? Artık sesimi duyun. Çok canım yanıyor.
Aa, kurbağa sen misin?
Evet Nick, benim. Çok canım yanıyor. Yardım et bana.
Tamam, hemen geliyorum. Bekle de. Nasıl gireceğim oraya ben?
Bilmiyorum Nick. Bir şeyler düşün. Çabuk.
Hiç mi kıpırdayamıyorsun kurbağa?
Evet, çok canım yanıyor Nick. Nasıl kıpırdayabilirim sence?
Hmm, tamam, sakin ol kurbağacık. Ben bir şeyler düşünüp hemen geliyorum.
Tamam Nick, lütfen biraz acele eder misin? Çok canım yanıyor.
Kurbağacık geldim. Ayaklarım su içinde kaldı. Bak tüylerim falan ıslandı. Hadi tut da elimden gidelim şuradan bir an önce.
Tamam Nick, tutuyorum, bekle.
Doktor ablanın yanına götüreyim seni. Hadi bakalım.
Tamam Nick.
Doktor abla, doktor abla, orada mısın? Sana hasta getirdim.
Aa Nick, gene mi sen geldin? Hoş geldin. Kimi getirdin bugün bakalım?
Evet doktor abla ya, gene ben geldim. Bugün hava çok güzeldi, biraz dinleneyim dedim. Bir ses duydum uzaklardan, bir baktım kurbağacık. Mecburen sana getirdim ben de. Düşmüş, ayağını burkmuş.
Hmm, Nick getir bakalım neyi varmış onun, ben onu bir muayene edeyim.
Merhaba doktor abla. Çok canım yanıyor. Zıplarken ayağımı burktum. Nick beni buraya getirdi. Bir an önce beni iyileştir lütfen.
Tamam kurbağacık, merak etme. Tamam, ben şimdi hemen bir muayene edeyim seni. Acıyor mu?
Hayır, o bacağım acımıyor. Aa, çok acıyor doktor abla. Hmm, çok acıyor.
Tamam, merak etme. Oraya sadece bir krem uygulayacağım. Ondan sonra ağrın bir saat sonra geçecek.
Hmm, doktor abla biraz yavaş yapar mısın?
Tamam kurbağacık, sakin ol. Bu kadar. Kurbağacık, öyle korkulacak bir durum yokmuş. Küçük bir sıyrık olmuş sadece. Ben oraya bir krem uyguladım. Bir saat sonra bütün ağrın geçecek. Nick, gelir misin?
Geldim doktor abla, geldim, merak etme. Neyi varmış kurbağacığın?
Burkulmamış. Sadece bir sıyrık var. Bir krem uyguladım. Bir saat sonra bütün ağrısı geçecek. Arkadaşlar, siz de yardıma muhtaç birisini gördüğünüzde mutlaka ona yardım etmeye çalışın. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.